İstanbul Atatürk Havalimanı'nda aynı anda bachata dansı yapan 198 çift bu alanda yeni bir rekor kırarak Guinness Rekorlar kitabına girdi.
Inside turn. Omuzdan döndür ve alttan tut. 3 tık. Çapraza açıyoruz.
Bachata dansı dünya rekoru bu kez Türkiye'de kırıldı. Atatürk Havalimanı dış hatlar terminalinde buluşan 198 çift aynı anda bachata dansı yaptı.
Açıyoruz. Aç. Ve bırak. Hop. Sardık. Tuttuk eli ve outside. Inside turn. Kapandık. Yön değiştiriyoruz ve bunlar yürüyoruz ve
Rekor denemesine İstanbul başta olmak üzere Antalya ve İzmir'den dansçılar katıldı.
alttan
Çok mutluyuz çünkü emek verdik sonuçta. Hani uzun bir süredir çalışıyoruz. Böyle bir rekoru kıran büyük bir gruba dahil olmak gurur verici bir şey. Özellikle Türkiye adına çok güzel tanıtıcı bir ünvan çünkü. Mutluyum.
Katılımcılar arasında bebek bekleyen bir çift de vardı.
Eşimle beraber ve kızımızla beraber geldik. Çok heyecanlıyız. Bayağıdır çalışıyoruz.
Bu arada kaç ay hamilesiniz?
7 ay, 2 ay sonra inşallah <laughs> doğacak.
7 ay.
Daha önceki dünya rekoru İtalya'nın Toskana kentinde 103 çiftin katılımıyla kırılmıştı.
Inside turn. Omuzdan döndür ve alttan tut. 3.